Wow, rastgele.
Hello.
Aa, nasılsın Elza? Kolay gelsin.
Teşekkürler sen. Teşekkür ederim.
Hmm, balık var mı?
E yani fena değil, idare eder.
Hoş geldiniz çocuklar. Masallar Dünyası'nın yolculuk kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir büyüğün yanındayız. Sevgili Elza benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Nasılsın Elza?
Teşekkür ederim. Sen?
Çok teşekkürler. Balık tutuyorsun, seni rahatsız ediyorum biliyorum ama birazcık masallar hakkında sana biraz soru soracağım. Masal dinlemeyi sever misin?
Çok severim.
Küçükken annen baban sana masal anlatır mıydı ya da okurlar mıydı?
Çok okurlardı ama ben daha çok oğlumu okurdum.
Hmm, en çok sevdiği şey neydi? En çok sevdiği masal oğlunun?
Eh, bütün masalları çok severdi ama en çok sevdiği Alaaddin'di. Ama benimkini soruyorsan, e, benim en çok sevdiğim masal galiba Hansel ve Gretel'di.
Alaaddin. Evet, senin senin mesela. Wow, peki. Ee, Hansel ve Gretel'in oradaki hangi karakter olmak isterdin?
Hmm, galiba <laughs> oradaki cadı olmak isterdim.
Cadı. Neden cadı?
Çünkü çikolataya karşı inanılmaz bir zaafım var çocuklar ve tatlılara. Ee, bütün yemek isterdim.
O pastadan olan evi yemek isterdin. Bisküvitler, çikolatalar, bütün şekerlemeleri.
Evet, bütün, evet, bütün evi yerdim.
Ama çocukları yemezdim. Ama çocukları yemezdim. Ama çocukları yemezdim.
<laughs> Zaten benim masalım sonunda çocukları yemiyor cadı.
Okey.
Çocuklar ona oyun oynuyorlar ve kaçıp oradan gidiyorlar. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi kötüler kaybediyor. Bizim masallarda her zaman öyle. Çok teşekkür ederim Elza bizle olduğun için.
Rica ederiz. Ah, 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 balık geldi, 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 geldi.
Okey. Ah, tutuyor musun? Oo, süper.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet çocuklar. Okey. Gelecek hafta yeni bir masal ya da yeni bir konukta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğendiyseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.